Kargosunu aldım, evine götürdüm. Evine gittiğimde evde yoktu. Ondan sonra getirdim, kulübeye koydum. Kulübeden sonra akşam üzeri hava karardığında bu kızcağız şeyden geldi. Geldi, içeriye girdi. Hoş geldin dedim. Nereden geliyorsun dedim. Dolaştım şöyle dedi. Aa, kargonuz geldi dedim. Aa, teşekkür ederim dedi. Sevindi. Kargosunu aldı, evine gitti. Ayın otuzunda. Altı buçuk veya yedi buçuk arası diyeyim şimdi. Saatini tam söyleyemem de. Ondan sonra da bir daha da görmedim. En son gördüğüm o. Çünkü üzerinde beyaz güzelce giyinmiş. Ondan sonra üzerinde montu, neyi, güler yüzle geldi gitti. Hiç böyle yüzünde eğrilik, meğrilik veyahut da bir şeylik yoktu.
Ayın otuzundan sonra tek hiç görmediniz mi?
Bir daha görmedim.
Anladım.
Yalnız otuzundan sonra kayıtlara göre öğlenen bir yemek siparişi vermiş. Ayın otuz bir şeyinde, otuz birinde Perşembe günü kayıtlarda öyle var. Ama ben o, o anda burada değildim. En son gördüğüm o.
Peki, teşekkür.
Tamam, onu anladım da şey mi?
Yönetimle paylaşılır diye.
Deftere mi yazıyorsunuz siz?
Zaten öyle şeyi var yani.
Deftere mi yazıyorsunuz misafirleri?
Defter, hem de şeyler var. Yöneticiden teslim ediyoruz biz. Yöneticide duruyor. Kimlik bilgileri falan onlar duruyor. Misafirlerin, gelen misafirlerin.
Hmm.